Selam canlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir canlar. Bugün e, aklınızdaki kişinin size söylemek istediklerini ve neler sakladığını sormak istiyorum kartlarıma canlar. Genele hitap eden bir açılım. E, ne zaman videoma denk gelirseniz, açılımımıza denk gelirseniz o zaman üzerinden alın mesajlarınızı. Bu bir totemdir arkadaşlar. Beğeni atan, üye olan ve e, yorum yazan bütün arkadaşlarım içindir. Açılımlarım, açılımlarım her zamanki gibi canlarım. E, hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Teşekkür etmekten hiçbir zaman gocunmuyorum. Çünkü hepinizi inanın ki çok seviyorum. Ee, şükür diyorum kavuşturana. Şimdi günümüzün mesajını çekelim. Aklınızdaki kişiye bakalım size söylemek istedikleri nelermiş ve sizden neler sakladığını sormak istiyorum. Öncelikle mesajımızı aldık günümüzün. Hemen bakalım. Kahkaha dedi. Wow. İyi bir kahkahaya ihtiyacınız var aslında. İyi bir kahkahaya ihtiyacınız var aslında dedi günümüzün mesajı canlar sizin için. Şimdi aklınızdaki kişi size ne söylemek istermiş? Bunu bir soralım bakalım. Sırayla üst kısım olarak ayarlayacağım canlar. Arkadaşlar hangi cinsiyet olursanız olun karşı tarafı o şekilde alın. Ee, bu şimdi aklıma geldi. Çoğu mesajlarda şu söylüyor. Karşı taraf adamsa biz bunu boşu boşuna mı dinliyoruz diye. Siz erkekseniz karşı tarafı e, bayan olarak alırsanız çok ama çok sevinirim. E, beni dinleyen arkadaşlarım ille bayan ayrımı hiçbir zaman yapmadım. Yapmam da. E, karşı taraf bayan erkek, o sizin kendi cinsiyetinize göre alın. Ben genelde hitap bu şekilde hitap ediyorum ama bazı arkadaşlarımız bastıra bastıra aynı şeyleri yazmakta e, ısrarcı. E, ilk defa herhalde tarot kanalları izliyor beyefendi. Onun için e, karşı taraf erkekse erkek olarak alın, bayansa bayan olarak alın. Sonuçta e, genel hitap eden bir açılım ve bayan arkadaşlarım, canlarım daha çok yoğunlukta olduğu için ister istemez e, o yöne kayabiliriz. Ama karşı taraf sizin partneriniz bayansa bayan olarak bu açılımı dinleyin arkadaşlar. Hepsi, bütün videolarım bu şekilde aslında ama bazıları ısrarla e, karşı taraf adamsa biz niye dinliyoruz o zaman? E, dinlemek istemiyorsanız kapatın yani, dinlemeyin, ne diyeyim şimdi. Yani hiç hoş, hoş bir e, mesaj değildi diye düşünüyorum.
Çünkü bu kadar detaylı söylediğim halde yine de aynı tarzda konuşmalar yine karşıma çıkıyor. Bir şey demiyorum artık. <laughs> Anlayan, bilen biliyor aslında da. Ne diyebiliriz ki? Üst kısım arkadaşlar sizden e, size söylemek istedikleri. Alt kısım ise sizden neler saklıyor olarak bakıyoruz bugün açılımımıza. Canlar. Rumi'mizi de aldık bugün. Rumi'mizi de destekletiyoruz. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar dostlar. Siz de niyetlerinizi alın. Şöyle aklınızdaki kişiyi bir imgeleyin. Son halinizi bir hatırlayın. İyi ya da kötü. Kahkaha atmayı unutmayın. Günümüzün mesajı. Kesinlikle gülmeyi bırakmayın. Kesinlikle yüzünüzden o güzel gülücükleri mahrum bırakmayın. Gülmek herkese yakışır, yakışır arkadaşlar. Bizlere yakıştığı gibi. Gülümsemeyi, kahkaha atmayı bırakmayın dedi günümüzün mesajı. Şimdi üst kısım aklınızdaki kişi size ne söylemek isterdi olarak bakıyoruz. Açılımımıza başladık canlar. Şöyle yaklaştıralım biraz. Şu şekilde. Daha net. Evet, daha zaten öyle de görünüyordu. Oo. Bu kişi kadehlerin onlusu. Bu kişi e, yuva kurmak istemiş. Size söylemek istediği en başta bu. Sizinle yuva kurmak ve tamamlandığını hissettiği, dünyanın eğlence cennetinin gül bahçesine benzersin dediği bir dönem içinde oluşuyla yine onlu, kupa onlusu canlar. İkidir kupa onlusu, güneş kartı, sen benim limanımsın dediği bir durum içinde ve kadehlerin onlusuyla bu kişi dediğim gibi sizinle tamamlanmak istemiş, istiyor. Tamamlanmak isterken de canlarım e, sizinle ev yuva kurmayı da çok fazla istediği bir dönemden de geçmiş düş e, geçmiş olduğunu da bize söylüyor bir nevi aslında canlarım. Bu kişi e, Bu kişi aslında canlar, e, her şey yolunda. Kupa onlusuyla her şey yolunda. Hedefine ulaş, yani hedefime ulaşmak istiyorum. Bugün emek verir isem, çabalar isem konu ne olursa olsun ödüllendireceğini ve beklediğim o güzel e, günleri e, geleceğini, muhteşem bir e, zaman dilimine gireceğimizi inanıyor ve mucizelere inanar ve gün içinde sık sık kendime hatırlatırım. Neyi hatırlatırım? Seninle mutlu olduğumu, neşeli olduğumu, huzurlu ve yaşamak e, seninle e, en e, dip, en böyle mutluluğu, yani anlatamıyorum, o kadar mutlu olduğunu ve hayallerine de inandığı bir dönem içinde de olduğunu bize söylüyor canlarım bu partneriniz. Artık durumu, yani bir durumu, hayatında bir durum var. Bunu sona erdirmek ve nihayetinde özgürlüğüne, önüne yeni mutluluk fırsatları çıkacağını biliyor. Geçmişi varsa, geçmişinde bir takım sıkıntısı varsa bunları bırakmayı yeğlediğini bize söylüyor. Çünkü sen benim e, güvenlik limanımsın. Gidilebilecek tek yer sensin. Gidilecek ve son yer sensin. Sen benim güvenlik limanımsın dediği bir dönemden de geçen bu partneriniz kara bulutların dağılacağını ve sıkıntıların çözülmesini çok fazla istiyor. Aydınlığa kavuşmak ve ferahlamak isteyen partneriniz güçlenmiş ve refaha ermiş, o sıkıntılı günlerini, sıkıntılı süreçleri de güneş kartımızla tamamen bitirmeyi istediği bir dönem içinde de oluşu söz konusu. Çünkü zincirlerimi kırıp sana uçmak istiyorum artık. Bir takım o zincirleri varsa oralardan uçmak istediğini, çünkü güvenlik limanını siz olduğunu, sıkıntılı süreçleri bitirip artık tamamen o kara bulutları dağıtmak istediğini, bir durum bunun hayatında son erdiğini ve nihayet özgürleştiğini, geçmişini arkasında bırakıp önüne yeni mutluluk fırsatlarıyla çıkacağını ve ilerleyeceğinin bilincinde olan bir kişi var. Size bunları da söylemek istermiş. Büyücü kartıyla, alyans kartımızla, wow, adalet, hmm, kısır döngü. Kısır döngü ve hayatında da değişiklik isteyen bir partneriniz var. Bu kısır döngüden çıkıp hayatında o e, değişiklik yapmak istediğini söylüyor. Yine en başa dönmek istemiyorum. Her zaman, hiçbir zaman artık başa dönmek istemiyorum. O kısır döngüyü seninle yaşamak istemiyorum. Çünkü hayatımda değişiklik istiyorum ve seninle istiyorum bu hayatımdaki değişikliği diyen partneriniz şu an adalette. Allah bu tezahiri sonsuza kadar ala adaletin sağlaması için kurdu aslında. Şu an adalet bunun tecelli ettiğini, e, sistemin tecelli ettiğini bize söylüyor ve bu kişi e, o sıkıntılı süreçleri, üzgün, kırgın, yorgun oluşuyla bu kısır döngüden de kurtulmayı da istediği bir dönem içinde oluşunu da bize söyleyen bir partneriniz var canlar. Çünkü adalet işledikçe bu kişinin canı yandığını, çok üzüldüğünü ve sıkıntılı süreçten geçtiğini bize söyleyen bir partneriniz de var aslında. Hayatın ve eylemlerinin sorumluluğunu kendisi alması gerektiğinin bilincinde. Bunu başkası bunun için yapamaz aslında. Bu bilince de gelmiş. Gerçeklerin farkına varmak varan e, partneriniz sadece aklı, aklını değil duygularını da kullanmalı ve teraziyi daima doğru tartmalı ki bugün kararlarını şu anki, şu zamanki kararlarıyla daima adaletli vermeye çalışacağı ve gün boyu, günler, zamanlar boyu dengeyi koruma istediğini de bize söyleyen bir partneriniz var adalet kartıyla. Artık ilişkinizi daha üst bir mertebeye taşımak istiyor. Bu kişi evlilik planları belki yapıyor. E, evlilik planlarını da e, hayatına göre şekillendirdiğini ve e, size bir teklifle geleceği bir dönem içine de girmiş olduğunu, size bir teklifle gelmek istediğini bize söylemek istermiş partneriniz. İstediği hayatı yaratabilecek o güce sahip olan, ihtiyacı olan her şeye sihirli bir şekilde ortaya çıkacağı güzel bir başlangıç ve sistemin de desteklediği bir dönem içinde oluşu, ama adaletli davranır, adaletli karşınıza gelir ise artık istediği hayatı yaşayabilecek bir güce, büyük bir güce sahip oluşu da söz konusu canlar bu partneriniz bunu da bize söylemek istermiş. Aslında sana adaletli de hiç davranmadım demek de isteyen bir partneriniz var. Ama adaletli senin e, senin olman gereken e, benimle, ne bileyim ben sana teklifle gelip evlenme teklifi ve benim yanımda olman. Benim söylemek istediklerim aslında bunlardı. Bunlar diyor. İhtiyacım olan şey sadece sensin diyen de bir e, partneriniz var canlar karşımızda.
Devam edelim bakalım size neler söylemek istermiş daha. Adalet arkadaşlar, hep adalet çıkmaz mı? Şuna bakar mısınız? İki kartta adalet. Hem Rumi'den hem Melek Tarotumuzdan adalet geldi. Bazı şeyleri artık mezara gömüyor. Hayatında olumsuz giden durumları mezara gömüyor. E, kadehlerin suvarisi size bir e, bakar mısınız? Harekette ve eylemde kupasını da eline almış. Yine de e, kendini korusa da, korumaya da çalışsa, koruduğu o dönemlerde size de e, sizin karşınızda yine bir kendini korumaya aldığını ve çünkü fırtınalı bir döneme girdiğiniz şu dönemden de çıkmak istediğini, çünkü sizin, seni kaybetmek istemiyorum, seni kaybetmekten de korkuyorum diyen de bir partner var karşımızda. Evet canlar, sonlandırmak gerektirdiği bir durumu var bunun hayatında. Bunu bitirmiş olabilir ya da bitirmek üzere. Hayatından gitmesi gerekenleri çıkardı, çıkarmak üzere. Bu kişi siz hayatında yokken ruhsal çöküntü içine düşmüş <coughs> ve hastalık yaşamış bir partnerinizle olabilir, dert, keder, üzüntüden kaynaklı dedi bize. Çünkü bu fırtınalı süreç bu kişiyi çok fazla etkilemiş bir vaziyette, kendi aranızdaki bu fırtınalı süreç. Ulaşabilecek hiçbir kıyı yok sen hariç diyen ve ulaşabilecek hiçbir kıyısı olmadığı için zaten ruhsal bir çöküntü ve hastalığa sebep oluşu da söz konusu olmuş. Adalet ve eşitlik mücadelesi içinde olan, lehine verilecek, bu ilişkiye lehine verilecek bir kararla e, ilerleyecek ve kararından da vazgeçmeyecek. Çünkü adalet bu kişinin hayatında tecelli ettiği bir dönem içinde de oluşuyla beraber kadehlerin süvarisiyle bana gelsin. Çünkü kazanılan mal kalıcıdır. Tüm faydalarıyla beni sevindirir. Artık e, sana bir eylem, duygularımı açmak istiyorum ama senin lafların, senin sözlerin kırıcı <coughs> sözlerine de kendimi de korumaya aldım. Kalkanımı hemen kaldırabilirim düşüncesine de girmiş. Artık e, çiçeklenmiş, mutlu olmuş, duyguları dolup taşmış, duygularını size bahsetmek için atını hareketlendirmiş ve size doğru yönünü çevirmiş duygusal anlamla ve tutkuları da biraz biraz tutkusal anlamda da <laughs> libido artışı da yaşamış. Çünkü seni kaybetmekten korkan bir ben varım dediği bir süreç. Bu süreç. Bu düğümleri çözmek istiyor. Duygusal anlamda size açılmak istiyor. Duygularını çünkü size anlatmamış oluşundan kaynaklı sizi de kaybetmekten korkuyorum dediği bir Süre içinde olan partneriniz size bunları söylemek istermiş. Seni kaybetmekten korkuyorum. Zincirlerimi kırıp sana gelmek istiyorum. Hayatımda seninle değişiklik istiyorum artık. Seni de kaybetmekten çok ama çok korkuyorum dediği bir dönem içinde olan bir partneriniz söz konusu. Size bunları söylemek istermiş canlar. Şimdi gelelim bakalım sizden neler saklıyor? Sizden neler saklıyor saklamakta bu partner? Arkanızdan işler çevirmiş. Hırslı bir kişi bu. Geçmişindeki olumsuz kayıtları şimdiki hayatına taşıyan da bir partneriniz var. Geçmişinde sizden ha, sizden önceki yaşantısında sevgilisidir, eşidir, dostudur, karısıdır, ne bileyim annedir, babadır, e, olumsuz çok fazla yaşadığı o süreç, süreçleri sizin hayatınıza, sizin ilişkinize taşıdığını bize söyleyen bir partner var. Evet, size taşıdığından dolayı, bu ilişkiye taşıdığından dolayı dürüst olmamış. Dürüst olmam, olmadığı bazı durumlar söz konusu. Size bunları söylemek, yani sizin size bunlardan bunları saklıyormuş diyebilirim. Size dürüst hiç olmamış arkadaşlar. Bazı durumları sizden gizlemiş. Hayatındaki bazı durumları. Başkasını e, ve kendini, yani bu kişi e, sizi kandırdığını düşünse de aslında kendini kandıran bir partner. E, sadece m, aranızdaki o durumu kurtarmak adına aslında küçük beyaz yalanlar söylediğini ve kurnazlık bu nedenle yaptığını bize söyleyen bir partneriniz var. İçinde bulunduğu zorlukların üstesinden tek başına gelmesi gerek gerektiği bir dönem içinde olsa da aslında yardım alsa etrafından daha iyi bu işlerin üstesinden gelebileceğini, yardım çok yakınında aslında bu partnerin olumsuz düşüncelerden kaynaklı kendisinden gerçekleşen, kendiliğinden gerçekleşen kehanetleri yaratan da bir aklınızdaki olumsuzlukları çeken bir aklınızdaki kişi var canlar. Çok hırslı. Asla daima vazgeçmeyeceğim. Bu yolumda asla senden vazgeçmek istemiyorum. Geçmişimdeki olumsuz kayıtları ne kadar da şimdiki hayatıma taşır olmuş olsam da hırsım, hırsım ve hırsımdan kaynaklı asla daima vazgeçmeyeceğim. Hırsından dolayı da bu kişi hırsına yenik de düşmüş olduğunu da bize söyler. Kılıçların ası. Pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol diyor. Bu kişi pasından, geçmiş yaşantısından arınamadığını ve geçmiş yaşantısından arınamadığı için o e, geleceğini parlak düşünceler içinde olmadığı bir dönem içinde de oluşunu aslında bize bir nevi söyler canlar bu kişi. Bu kişi e, artık başarı getirecek kararlar verebilir kılıç asımızla. Başarı getirecek bir takım e, kararlar verebileceğini de bize söylüyor. Yetenekli olan bu partneriniz herkesi, sizi de ikna etme yetisine sahip ve herkesi de ikna edebilir. Ee, bu kişi sizden uzun süredir ertelediği o önemli konuşmayı gerçekleştirmek için doğru zamanı beklemiş ve doğru zaman geldi diyen kılıç asımızla canlar şimdi doğru karar vererek verdiğini düşünüyor. Şimdi doğru kararımla e, söylenen yalanları da ortaya, yani söylediği yalanlar da ortaya çıkabilir ve bunun nedenle tartışmalar <coughs> Ay burayı bakın bana söyletmiyor. Burayı tartışmalar yaşayabilirsiniz dedi bize canlar kartımız. Devam edelim. Bunun etrafında fareler var. Bu kişi imparator, egolu bir kişi. Egolu bir kişi oluşundan dolayı yani inkar etmiyorum diyor. Egom, egolarıma yenik düşüyorum diyor. İnkar etmeyen, egosuna yenik düşen bu imparator, imparatorun başındaki taç gibi ol. Gel diyor, başımdaki taç gibi ol diyor. Seni başımın tacı edeyim diyen de bir imparatorunuz var çünkü arkadaşlar bu kişi zaten ulak kartıyla da kapıda eski zamanların ulağı acılardan kurtulup e, kendini salmış ve size doğru atını yönlendirmiş. Artık eskilerdeki o acıları, sıkıntıları geride bırakan bir imparatorunuz ve yönünü, atını sizden doğru yöneltmiş, size doğru gelmeyi yeğleyen de bir kişi var. Çünkü bu kişinin etrafında fareler var. Bu kişinin beynini, zihnini kemiriyor. Bu kişiyi ikilemde kaldırabiliyorlar. İkilemde bırakan etrafınca arkadaşları, eşi, dostu olabileceğini, çünkü sizin aranızda anlaşmazlıklar olmuş. Bu kişilerden kaynaklı fikir ayrılıkları çok yaşamışsınız. Tartışma içinde oluşunuzla beraber uyumsuzluk bu kişiyle çekil, çekişme ve uyumsuzluk oluşuyla beraber bu kişi çevresindeki olumsuz enerjileri de çok fazla etkilendiğini çözebileceği bir sorun var bunun hayatında. Ee, ve başkalarının dramlarından uzak durmak istese de duramadığı, kendine ve etrafındakilere karşı da artık sabır gösterdiği bir dönem içinde de oluşu söz konusu. Etrafındaki insanların e, bu kişi etrafında bir iki kişi olsun diye onlara sabır gösterdiğini, e, onlara karşı sabrının e, sınadığını da bize söylüyor bu imparator canlar. Bu kişi egosal bir e, durum içinde olsa da tutkularıyla size e, gelmek de istediğini, artık e, o tutkuların da bir nevi e, size gö- göstermek ve yansıtmak istemiyor eskisi gibi. Çünkü bu kişi tutkularından dolayı siz bu kişiyi çok fazla ötelediğinizi de bize söylüyor bir nevi burada kartlarımız canlar. Devam edelim bakalım sizden neler saklıyormuş. Çok tutkusal bir adam bu, kadın bu arkadaşlar. Sizi aslında yan, e, masum bir şekilde çok sevmiş. E, sizin masum sevginizi de çok özlediğini de bize söyler bir bu partner ve sizi masumca özleyişinden kaynaklı kendi içine kapanmış ve kendi içinde kararlar almaya çalıştığı bir dönem içinde de oluşu söz konusu canlar. Size şunu söylüyor. Benden sürekli değişmemi istiyorsun. Belki de değişmesi gereken sensin. Yani benim, ben buyum diyor. Ben değişemem. Benden sürekli değişmemi isteyen sen, biraz da sen değiştir o isteklerini dediği bir, bunları size söylemek istermiş. Bunları sizden size saklamak istermiş. Sizi, size sizden sakladıkları bunlarmış. Sizi masum bir şekilde sevdiğini ve yeniden bir doğuş istediğini, bu ilişkide hayatını yeniden ve sıfırdan başlatmak istediğini ve yenilenen de bir partneriniz var. <coughs> Burada bakın masum masum bu kişi sizi çok temiz kalple masum bir şekilde sevmiş oluşu da söz konusu. Belki aranızda çocuk sorunu da var olabilir arkadaşlar. Bu çocuktan kaynaklı geri durmak durmuş olabilir. Bunun çocuğu varsa, sizin haberiniz yoksa belki çocuğunu gizliyordur. Sizden haberi ya da evlidir, sizden saklıyordur ya da siz biliyorsunuzdur. Mut, mutsuzum, evliliğimde e, mutlu değilim, seni seviyorum, seninle mutluyum diyorsa da yalanlar buradan da söylemiş olduğunu bize söylüyor canlar. Dinarların beşlisi. Çok fazla yoksulluk içinde, ihtişamlı hükümdarının ışığının altında çok fazla yoksulluk, üzüntü, keder yaşadığı, vazgeçtiği, artık hayattan da soyutlandığı bir dönem içinde olduğunu düşünüyor. Başka fırs- fırsatlar aradığını, başka bu yaşamındaki sihiri bulmaya çalıştığını, duygularının farkında olup da e, konuşmadığı bir dönem içinde arkadaşlar bu. Bu size duygularını gizlediğini, yaşamındaki o sihiri bulmaya çalışsa da, e, fırsatlar da arasa, başka fırsatlar da arasa duygularının farkında olduğu halde size söylemi, söyleyemeyişi ve sıkı sıkı tutuşu, bunlar aslında sizi seviyor olması, masum sev, sevdiğini ve sizi masumiyetle bağlı olduğu çocuksu bir sevgi içinde oluşunu da bize söylüyor canlar. Ee, bu kişi şunu da söylemek istermiş: benden sürekli değişmemi istiyorsun, belki de değişmesi gereken sensin dediği bir e, durum içinde oluşundan kaynaklı sizden de bunları saklıyormuş canlar. Bu farelerle uğraşıyor, size bir e, adımla gelmek istiyor. Çok hırslı, yalan gizli kapaklı işleri olmuş. Ee, geçmişindeki olumsuz kayıtları şimdiki dönemine çekiyor ve aranızda e, çocuk sıkıntısı sorunu varsa bunu da çözmeyi istiyor ya da çocuklar e, bu ilişkinizde uzak durmanızı durmanızı sağlıyor olabilir. Çocuklardan kaynaklı birleşemiyor olabilirsiniz. Bunu da söylemek istermiş dedi bize bu imparatorunuz canlar. Umarım faydalı olma, olabilmişimdir. Bir açılımımızın daha sonuna geldik. Öbür videomuza kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.